Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı çok güzel bir oya yapımını göstereceğim. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz kızlar. Olursanız çok sevinirim. Oyalı suni iplerim, numaralarını göstereyim. sekiz yüz doksan dört, bu da doksan dokuz, yeşilim de her zamanki gibi yedi yüz yirmi sekiz kızlar. Bu da Cenk yazmam. Şöyle iplerimi şöyle koyayım. Makasım, süsüm olsun. Bu da bakın. Ben bu şekilde normalde ben bu yazmayı bitirmek üzereyim ama bitirmeden modelini anlatmak istedim. Bakın. Buna sinek kanadı diyorlar. Şu şekilde. Şöyle. Bakın. Bir, bir tane sinek kanadını yapalım. Bakın. Küçük zürafamın içine tekrardan battım. İpim üstte bir tane alttan doladım. İçine girmiş oldum. Bir düğüm attım. Buraya küçük bir sinek kanadı yapacağız. Bakın. Düğümümü sıkmıyorum. Pırpırımı ayarladım ve parmağımı koydum. Düğümümü sıktım. Bakın. Şimdi tekrardan bu pırpırın üstünden buraya iğnemi yerleştirdim. Bakın. Böyle çektim. Ama parmağımı koyaraktan her zaman bu şekilde tekrardan altına battım. İpim burada. Alttan bir kere, yani arkasından bir kere geçirdim. Bakın. Bu benim sinek kanadım oldu. Bir tane. Şimdi sinek kanadını yaptık. Şimdi buraya koyacağım kelebeğin dalını yapacağım. Buraya bir tane dal yapacağım. Üzerine de minik kelebek yapacağım.
Ben bu modeli uzun yıllar önce Facebook'ta görmüştüm. Orada da sayfam vardı. Bakın. Bunu bir tık daha, bundan bir tık daha boyunu, bir tık daha boyunu büyük yapıyorum. Çünkü üstüne kelebek yapacağım. Bakın. Girdim. Şimdi bunun üstüne normalde sinek kanadı yapsaydık altına yedirdik. Ama bunun üstüne kelebek yapacağım için bunun üzerine de küçücük bir pırpır yapacağım. Bakın. Şöyle. Gördünüz mü? Şimdi şöyle dik çekmemiz lazım. Pırpırımı bitirdim. Şimdi aynı dibinden bir tane düğüm atıyorum. Burası ne çok uzun ne çok kısa. Bu şekilde ayarlıyorum. Bu bizim kelebeğimizin dalı oldu. Tekrardan bir tane daha sinek kanadı yapalım. Hep aynı sinek kanadı ve dal. Yani arasının boyutunu nasıl ayarlamak istiyorsanız, yani kaç tane sinek kanadı koymak istiyorsanız, mesela on tane sinek kanadı iyi. on tane sinek kanadı bu şekilde bir iki üç diye bir tane dal. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani arasını daha uzun tutmak istiyorsanız on beş tane de yapabilirsiniz. Daha kısa olsun diyorsanız sekiz tane de sinek kanadı yapabilirsiniz. Yani size kalmış. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapıyorsunuz. Buna filkete oyası deniliyor galiba. Tam ismini bilmiyorum ama bakın. Bir tane daha sinek kanadı yaptım. Şu şekilde bir düğüm attım. Hep aynı mantık. Buraya yine aynı sinek kanadı, sonra da. Şimdi kelebeğin yapımını göstereyim size. Sonra da nasıl eklendiğini göstereyim. Bakın şimdi kelebeği yapacağız. Şu yazmamı şuraya bırakayım. Şöyle bakın, filkete ile yapacağım. Bunu da nereden bulabilirsiniz? Bu normalde filkete. Buralarını kestim ben. Onun da ismini bilmiyorum da bir şeyle kesiyorlar ve çok kolay, yani her yerde satılıyor. Yapmak isterseniz bir tane böyle iğne alıp uçlarını kesersiniz, siz de yapabilirsiniz. Şimdi kelebeği yapacağız.
Bakın. Şimdi burada asıl püf nokta şöyle. Bakın. Şunu şöyle üstten alın. Şu parmağınızı sıkıştırın. Buraya bir tane yaptınız ama direkt böyle yaparsanız kayıyor. Şunu arkadan bir kere geçirin. Yani arkadan bir kere yapın. Şimdi bu sabitlendi oraya. Bir tane yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani tam dokuz tane olacak. Ve yani kele, bir bir üstüne gelmemesi gerekiyor. Yani düzgün güzel gözükmesi için. Bakın. Sıralı olacak. Şimdi buna filketemi bu şekilde düzelttim. Şuradan az ipimi çekiyorum ve buna içine bakın girdim. İki tane düğüm atıyorum. Bir, iki. Şöyle hafiften tam ortaya getirmemiz gerekiyor. Bakın. Tam ortaya geldi. Bunu bu şekilde bir tane düğüm attım. Şimdi bunu bu şekilde düğüm attım ve yazmamız şuraya bunu çıkarmadan ama bu şekilde böyle ikisini, biraz benimki çıktı ama bakın çıkartayım. Parmağımla tutayım. Bakın. Bunu şurayı parmağımla düzelteceğim. Bakın. Şöyle şuraya aynı yere bir tane de diğer başa düğüm atıyoruz. Ama bu sefer burada, yani şurada, burada küçücük bir pırpır bırakıyoruz. Bakın. Küçücük bir pırpır bıraktım. Şimdi o pırpırın üzerine Üç tane pırpır yapacağım. Kamera karşısı çok zor olduğu için yeni alışmaya çalışıyorum. Bu dördüncü videom. Çok karışıyor. Kamera karşısında video çekmeyi de öğrenirsem tamamdır bu iş. Yani sesli anlatmak da zor yani. <laughs> Sürekli konuşmak gerekiyor. Bakın. Bu da ikinci. Şöyle düzelteyim. Gerçekten çok zordu. Yani bunu ben hemen yapıyordum. Kamera karşısında çok uzun sürdü. Şuradan da şöyle kestim. Şunu da keseyim. Şöyle. Şunlar. Bakın şimdi. Şöyle güzel bir kelebek oyası. Ay çok minnoş oldu ya. Evet, böyle sıralı oyaları seviyorum ben. Ben evet böyle sıralı oyaları seviyorum. Buraya da bir tane yapacağım. Ama yapılmışı vardı. Şöyle göstereyim size. Bakın bu şekilde. Ben bu şekilde ayarladım arasını. Şöyle modelim, bugünkü modelim bu. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için buraya kadar hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız, yorumlarda bunu belirtirseniz çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.